Bir kez ah demedi gebeliği boyunca dedim Sinem Hanım. Bir kez ah, şuram ağrıyor filan demedi. Hep pozitif güler.
Ameliyat olmaktan da korkuyordum. Ama ucunda da böyle güzel de bir şey var. <laughs> Çok anlamlı bir şey var. Bir taraftan da onunla teselli ettim kendimi. Girdim. Çok şükür çıktık beraber sağ salim. Ve dev miyomlarımın fotoğraflarını da görünce dedim aman Allah'ım <laughs> gerçekten çok çok şaşırdım. Hani biliyorsunuz ama gözle gördüğünüz zaman bambaşka oluyor. Çok anlamlı, çok güzel. İyi ki olmuş diyorum. Hani bütün risklere, her şeye rağmen. İyi ki olmuş, hoş gelmiş hayatımıza. <laughs> Asil bebek bizim mucizemiz. <laughs> Çok korktum tabii ki. Bir de ister istemez bakıyorsunuz internete. Ne kadar bakmayacağım deseniz de bakıyorsunuz. Orada bir sürü şeyler yazıyor. İşte düşük olabilir, erken doğum olabilir, çocuk işte şekil bozukluklarıyla doğabilir gibi şeyler yazıyordu. Ama hiçbiri olmadı çok şükür. Çünkü Timuçin Bey de bana çok pozitif davrandı. Ve hani rahim ağzında olan o miyomla ilgili hep şey dedi, hani pozitif tarafından bakalım. İşte şunları şunları engelleyebilir, şöyle olabilir. Hep bu şekilde yaklaştı. Unutturdu bana aslında sürecimde çok çok büyük miyomlarımın olduğunu unutturdu ve ben keyifli bir hamilelik geçirdim o yüzden.
Anlatılacak bir şey değil yani, yaşamanız lazım diyeceğim. Hani tuhaf bir duygu bu. Bir yandan hani eşimin sağlığını düşünüyorum, bir yandan çocuk nasıl olacak falan. Ameliyat uzun sürdü doğal olarak. Yani önce çocuğu çıkardılar. Sonra biz işte çocuğu görmeye gittik. O esnada aşağıda ameliyat var, yukarıda çocuk var falan. Böyle bir iki saatlik bir karmaşa oldu ama sonra rahatladık yani. Son anda heyecan oldu bayağı. Ne olacak, nasıl bitecek, hani bebek nasıl gelecek, ameliyat nasıl bitecek falan. Oradan da güzel çıktık. Bir sorun olmadı çok şükür. Kucağımıza aldık Asil'i.
Kesinlikle mucize, bizim çok sık rastladığımız büyüklükte değildi. Dev miyom, yani tabana oturan dev miyom büyüklüğündeydi. 15 santim ve rahim üst köşelerinde de 9 ve 8 ve 10 santimlik iki ayrı miyom daha vardı ki rahimin her tarafında da yine 3 santimden küçük, ondan fazla miyom vardı. Çok nadir bir durum. Geldiğinde 6 haftalıktı. Biz kalp atışını gördüğümüzde artık durumun devamı yönünde kendisini de cesaretlendirdik. Ama bebişimiz gayet güzel büyüdü 3 tane dev miyom arasında. Ama miyomlar da büyümeye devam etti. Sonunda belli bir haftaya geldik. 3 kilonun üzerine çıktık. Ancak altta tabana oturan 15 santimlik miyom doğum kanalını kapattığı için normal doğum yönünde hareket edemedik. Anne de bebek de sağlıklı bir şekilde ameliyattan çıktı. Gebelikte %5-10 gibi görünür miyomlar ama risk oluşturabiliyor çok büyük miyomlar.
Özellikle bebeğin alanına kastettiği için erken doğum, işte kanama, düşük, bu tarz riskler oluşturabiliyor. Sebebi genetik de olabiliyor, işte erken doğurganlığın başlaması da olabiliyor, ailesel de olabiliyor. Dediğim gibi çok küçük milimetrik boyutlarda çok sık olabiliyor ama bu şekilde dev miyom nadir görülüyor. Değil mi?
Evet, sayenizde çok çok iyiyim.
Tamam. Estağfurullah. Çok çok dolaşalım. Ne kadar artık.
Benim bebeğim nasıl mucize ise doktorum da mucize olduğuna inanıyorum.
Estağfurullah. O sizin güzel enerjiniz.
Çünkü bana kendisi dediği gibi.
Çok tatlı. Bir tane daha alacağım.